Mustafa, iyi ki bu kursa yazılmışız abi. Üstündeki yakışmış mı la? Ferdi Tayfur'la Jetli karışımı bir şey oldum. Çok tehlikeliyim la.
Evet gençler, karate var, judo var, ninjutsu var, John Cena hareketleri var. Hangisi lazım size?
Karışık var mı abla?
Evet var tabi.
Yükle.
Hikmet abi ağır gelmesin sonra.
10 numara olacak Mustafa. Mahallede top oynayan küçük çocukları tek yumrukla bayıltıp Allah'ına kavuşturacağız abi. Şu minderleri serin de dombalak açak.
Abi ışıkları açayım mı ya? İçeri çok karanlık. Açıldı mı abi?
He açıldı Mustafa. Oğlum nereye bastın lan sen? Duvarlar üstümüze geliyor ha.
Abi lambaya bastım, bir şey yapmadım ki.
Ulu tanrım Mustafa sus abi. Bokumuz ağzımızdan çıkacak. Özü bilemişsin bismillahirrahmanirrahim.
Abi madem öleceğiz ben bir şey itiraf etmek istiyorum. Yengeyi ben birkaç defa bizim eve attım. Hakkını helal et. Lan ne oldu? Duvarlar niye durdu ya?
Evet Mustafa. Demek yengeni eve attın abi.
<laughs> Abi şaka yaptım şaka.
Mustafa keşke duvarların arasında ezilseydin diyeceksin abi. Yengeni boşayıp sana nikahlayacağım. Yürü lan eve. Soluksuz geceler seni bekliyor.